Sürekli işçi alımının da yapılacağı bilgisini verdi.
Sağlık Bakanlığı yatağa bağımlı vatandaşların rapor çilesine son vermek için düğmeye bastı. Bu kapsamda bakanlık 2022 yılında bu vatandaşların kapısını çalarak raporu evlerinde verecek. Öte yandan bakanlık Covid-19 sürecinde hareketsiz kalan öğrenciler için de kolları sıvadı. Bakanlık Milli Eğitim Bakanlığı'yla çalışma başlatarak okullarda öğrencilerin güne egzersiz yaparak başlamasını sağlamak amacıyla ilkokul, ortaokul ve liseler için egzersiz videoları ve uygulama rehberi hazırladı.
Sağlık Bakanlığı yatağa bağımlı engelli vatandaşların rapor çilesine son vermek için harekete geçti. Bakanlık 2022 yılında bu kişilerin kapısını çalarak yatağa tam bağımlı ya da cihaza bağımlılığı nedeniyle yardımsız dışarıya çıkması mümkün olmayan ve kronik hastalık tanısı almış vatandaşlara sağlık kurulu raporlarını evinde verecek. Bakanlık Covid-19 döneminde evlerde hareketsiz kalan öğrenciler için de kolları sıvadı. Hareketli yaşam tarzını benimsetmek için Bakanlık Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte ortak bir çalışma başlattı. Çalışmayla okullarda öğrencilerin güne egzersiz yaparak başlamasını sağlamak amacıyla ilkokul, ortaokul ve liseler için egzersiz videoları ve uygulama rehberi hazırladı. Bakanlık yıllar itibariyle kamudan istifa eden hekim sayısını da açıkladı. Bu kapsamda pandeminin başladığı 2020 yılında 1571 doktor, 1651 uzman doktor kamudan istifa